Bediüzzaman Hazretleri'nin eski eserlerinde 2. Abdülhamid'le ilgili tespitler. Mevzuya girmeden önce Said Nursi Hazretleri'nin eserlerinden paylaşımlarımın orijinalini ve yeri geldikçe bazı dipnotları ekranda yayınlayıp bir miktar izahını veya tercümesini vereceğimi hatırlatmak isterim. İlk olarak Meşrutiyet dönemindeki nutuk, makale, müdafat ve kitaplarına müracaat ediyoruz. 1. Meşrutiyetin ilanının ilk günlerinde söylediği nutkunun son bölümünde "Yaşasın yaraları tedavi etmek fikrinde olan Halife-i Peygamber" demek suretiyle Sultan Abdülhamid'in şahsiyet ve makamının ne olduğunu ortaya koymaktadır. 2. 23 Mart 1909'da gazetelerde yayınlanan "Dağ meyvesi acı da olsa devadır" başlıklı makalesinin 7. maddesinde şöyle geçmektedir. Hilafete dair bir rüyadır. Alem-i menamda padişahı gördüm, dedim. Sen zekatül ömrü Ömer-i Sani mesleğinde sarf et diye devam ediyor. İşte Bediüzzaman Hazretleri rüya diye nitelendirdiği ve onu gazetelerde bir çeşit açık mektup tarzında yayınladığı ve onun sonunda asıl uyanıklık ve hakikat o rüyaymış dediği makalesinde merhum Sultan Abdülhamid'in şahsiyeti, İslam halifesi olduğunu ve Hazreti Osman radıyallahu anh'a benzer bir tarzda elinde gücü, kuvveti, askeri varken kan dökülmemesi için Jön Türklerin ve İttihatçıların Selanik'te 21 Temmuz 1908'de ilan ettikleri anayasayı ve Manastır'da Sultan Abdülhamid'in meşrutiyeti bir an önce ilan etmesi için yer yer hadiseler çıkarıp işi kuvvete döktükleri sırada Sultan Abdülhamid'e bağlı kuvvetler, ordu ve askerlerin başındaki yüksek rütbeli amirler defalarca ona yalvararak karşı koymaları için izin istedikleri ve sonunda 31 Mart hadisesinde Yıldız Sarayı'nı çeviren hareket ordusuna karşı onun merhamet ve şefkati kan dökülmeye rıza göstermemesi neticesinde hareket ordusu şehri işgal ettikleri gibi padişahın tüfekçi başısını yakalayıp getirip onun sarayının bahçesinin kenarında asmaları gösteriyor ki Bediüzzaman'ın pür şefkatle meşrutiyeti kansız kabul ettiğin gibi ifadesi hakikate dayanmaktadır. Ayrıca bu hakikatli rüyanın şu paragrafında da Bediüzzaman, menfur olmuş yıldızı mahbubu kulub etmek için eski zebaniler yerine melaike-i rahmet gibi ulemayı doldur ve yıldızı Darülfünun gibi etmek ve ulûm-u İslamiye'yi ihya etmek ve meşiat-ı İslamiye'yi ve hilafeti mevki-i hakikisine is'ad etmek ve milletin kalp hastalığı olan zaaf-ı diyanet ve baş hastalığı olan cehaleti servet ve iktidarınla tedavi etmekle yıldızı Süreyya kadar ila et, ta hanedan Osmani ol burcu hilafette pertev nisar adalet olabilsin Demek suretiyle Osmanlı Hanedanı'nın ebedi kalması ve daima hilafet burcunda kalarak etrafında adalet saçmak için halifeye yol gösteriyor, irşad ediyor, diyor ki: Yıldız Sarayı'nda çöreklenmiş paşaları değiştir. Burada Sultan Abdülhamid'in etrafındaki paşalar hakkında açıklayıcı çok önemli bir hatırayı nakletmek gerekir. Abdülkadir Badıllavi der ki, mabeyindeki icraatçı 12 paşalar padişah adına hakikat olarak birçok zulüm ve hatalar icra etmişlerdir. Bediüzzaman Hazretleri son hayatında Yıldız'daki icraat paşaları hakkında ben sonradan o paşaların çoğu mason olduklarını anladım demiştir. Bunu teyit eden bir hadiseyi Tahsin Paşa'nın hatıratından ekranda paylaşıyorum. Yıldız Sarayı'ndaki çöreklenmiş paşaları değiştir. Çünkü onlar senin hilafet makamının adına zebani gibi millete zulmetmeye, halka eziyet etmeye alışkındırlar. Onları defet ve yerlerine hakikatlı yüksek alimleri yerleştir. Böylelikle Yıldız Sarayı'nı ilim ve irfan, feyiz, rahmet, adalet saçan bir üniversiteye çevir. Bunun yanında ne kadar servet ve iktidarın varsa milletin kalp hastalığı olan dindeki zayıflık ve kafa hastalığı olan cehaleti tedavi etmeye sarf eyle. İşte bu hakikatlı sözlerle Bediüzzaman'ın Osmanlı Hanedanı'na halifelik itibariyle karşı ne kadar muhabbetli ve hürmetli ve samimi olduğunu göstermeye kafidir. Ayrıca yine paragrafta hilafeti hakiki ve layık mevkiine yükseltmenin bir sebebi de dini ilimleri canlandırmaya bağlı olduğunu hatırlatarak bir gaye-i hayali olan Medresetü Zehrası'nı padişaha bu suretle de yeniden hatırlatmış oluyordu. 3. Kürdistan ulema ve meşayih ve rüyasa ve efradına meşrutiyete dair telkinatıdır. Başlıklı yazısında Padişah Abdülhamid için şöyle diyor. Şimdiye kadar padişaha iktida ettiniz ki milletin vahşetinden dolayı tedenni ve inkırazın mahkumu olan kuvvet ve cebri millette istimal lüzum gördünüz. Şimdi de padişah yine size imamdır, iktida ediniz ki o ömrü ebediye mazhar olan marifet ve adaletiyle milletini idare edecek. Elhasıl Efendimiz o kadar haşmetli ağalık kürkünü milletine bağışladı. Siz de o eski ve köhneleşmiş ağalık abasını bir hulle-i adalete tebdil ediniz. İfadesiyle Bediüzzaman Hazretleri padişaha ve hilafet-i İslamiye yönünden halifeye doğulu vatandaşlarını itaate, itidale, uymaya davet etmekle beraber meşrutiyet dönemi icabatından olan marifet ve akıl yolunda yürümelerini, zulüm ve baskıyı bırakmalarını, milleti istihdam etmek değil, ona hizmet etmelerini tavsiye ediyor ve meşrutiyet şerefinin esasını yine Padişah Abdülhamid'e veriyor.
Nutuk Cedide ise şöyle diyor. İstibdadın maden ve menbiti olan şeref ve haysiyet ve itibari rütbeden istimdat ve milleti istihdam ve hatır ve tahakküm ve taraftari rabıta etmektir ki vahşetin ağalığı budur. Ümmül Agavat olan Yıldız'da Ebul Agavat olan Sultan Abdülhamid bu ağalıktan vazgeçti. Nerede kaldı başka sivrisinekler? Burada gerçi Bediüzzaman doğudaki ağalık ve zorbalığın şeref ve haysiyet yönüyle milleti istihdam etmeklik şeklini ikazı içinde Sultan Abdülhamid'in ismi de bir münasebe geçmekte ve ağaların babası şeklinde bir tabir vardır ve gerçekten de Sultan Abdülhamid bir zamanlar doğudaki aşiretleri kendisine, dolayısıyla Osmanlı saltanatına bağlamak maksadıyla büyük aşiret reislerine, kimisine paşalık, kaymakamlık, kimisine binbaşılık rütbesi vermişti. Neticesinde o aşiret çöl paşalarının çok zulümleri ve vahşetleri oldu. Fakat bu Sultan Abdülhamid'in o zamanki şartlara göre devlet idaresindeki bir siyasetiydi. Uygulamada hatalar, eksiklikler, zulümler olabilirdi. Ama padişahın o reislere paşalık ve rütbeler bahşederken gidin millete zulmedin, yağma edin şeklinde bir emri, işareti yoktu ki o suçların tamamı ona yüklensin. Onun niyeti dağınık dağ ve derelerde yaşayan o reislere birer rütbe vererek hükümete karşı itaatleri teminiydi. Ayrıca Üstad Bediüzzaman aynı yazısında Sultan Hamid bu ağalıktan vazgeçti diyerek onu bu suçtan tebriğ etmekte, temize çıkarmaktadır.